Oylarımızı verdik. Allah götürsün. Evimiz yıkılacak, biz dışarıda kalacağız. Kim yardım, siz yardımcı oluyor musunuz? Hayır, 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 hayır. Siz benden oy göremezsiniz.
Buraya geliyor mu kentsel dönüşüm?
Erdoğan.
Araçlara dikkat edin.
Beyefendi buraya kentsel dönüşüm geliyor mu?
Aynıdır, siz de
Gelecek mi?
Ya önemli o için gelsin.
Ben burada, ben hayatımı burada bitirdim be.
Ama ne çare olmadı işte.
Tamam bir gelsin bakalım yetkili.
Böyle mi? Ben bu dumanların içinde mahvoldum.
Hayır ablacığım, yetkili yollayalım dinlesin.
Yapacak inşallah. Evet, bu dumanlara da bir çare bulun. Hayatımız burada bitti.
Ben 10 binle kiralık ev nerede bulacağım?
Herhalde sorun orada işte. Sorun ekonomi yönetemiyorlar.
Nerede? Orada da söylüyorum. Ben o başkanla da çok özür dilerim.
Hangisi gelecek bakayım.
Tamam.
Yerin dibine batırdım çıkarttım.
Ablacığım şöyle yapalım. Bizim bu kentsel dönüşümle ilgili istersen bir uzmanımız gelsin seni dinlesin.
Gelin böyle açalım.
Tamam. Tamam. Bir senin bilgini alacak.
Şurayı bir açalım. Önümüzü bir açalım da.
Seni arayacaklar, misafir edecekler.
Bize bir müsaade edin.
Burada Kiptaş'a misafir.
Bakar mısın bakalım?
Ben burada değilim.
Bu dumanlardan nasıl kurtulacağız? Benim hayatım burada bitti.
Hayır, hayır.
Bu dumanlardan astım oldum.
Hayır, ben burada yaşamıyorum.
Bir çare, evet bu.
Duman.
Dükkanlardan bir çare yani. Biz burada
Buna bakmamız lazım.
Hayır, ben burada yaşamıyorum.
hiç kimse ilgilenmiyor.
Bunların tabii ilçe belediyesiyle yoğun şey var.
Ben burada 50 sene burada oturdum bak. Çok güzeldi bu Fatih Kadınlar Pazarı.
Haklısın. Ablacığım ismini alsınlar.
Evet, devam edelim.
Evet. Arkadaşlar biraz hızlı.
Bir selam verelim isterseniz.
Tamam reis. Öne doğru geç.
Yani.
Dikkat edin.
Başkanım.
Merhaba, nasılsınız?
Bir selam verelim. Nasılsınız başkanım? 8+1 esnafıyım. Sizi gördüm. Şimdi arabayı çektim geldim.
Öyle mi, memnun oldum. Hadi bakalım.
Bir fotoğraf çekilelim mi başkanım?
İsterseniz.